Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tower of Hell'in birinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Çünkü gerçekten bunlar gerekiyor. Çünkü abone sayımız on üçte takılı kaldı. Bu arada arkadaşlar hiç yorum gelmiyor. Yorum yazabilirsiniz ama iyi yorum yazın. Yoksa üzülürüm. Yani bu da biraz zor gibi gözüküyor. Yoksa direkt Pro Towers'a geçerim. Yani. Bu arada yandaki şey de çok video işi yapıyor. Hadi çekil önümden ya. Ya of, ben bunu hiç sevmedim. Neyse arkadaşlar, ben Pro Towers'a geçeceğim. Bu arada arkadaşlar videonun arkasından şıkırtılar gelirse gerçekten çok özür dilerim. Zaten bir dakika kalmış, bunda da bir şey yapamayız maalesef. Aslında süre eklemesi bile yapmışlar. Şöyle. Ya hadi. Heh, bunu yapabiliyorum. Yani çok aşırı güzel yapamıyorum çünkü Tower of Hell'ın e, çoğu şeyini, çoğu oyununu hiçbir şekilde yapamıyorum bile diyebilirim size. Yani kolayını bile. Bunlar bile size kötü gelebilir oynadığım şey. Evet. Son yerdeyiz. Zaten süre çok azaldı. O yüzden maalesef ki maalesef parkur bitecektir direkt. Maalesef. Evet. Hayır. Ya of. Neyse arkadaşlar, ben zaten Pro Towers'ı yapamadığım için direkt Nob'a geçeceğim. Bu arada arkadaşlar Kasım tatili yaklaşıyor. O yüzden çok mutluyum. Bu ara mutluluğum giderek artıyor. Sadece şu Roblox'un kapanma işi biraz moralimi bozmuştu. Yani e, şey sanmıştım arkadaşlar, bir daha Roblox hiç açılmayacak sanmıştım. Burada bunlar gittikçe küçülüyor. Çok güzel yapmışlar. Bence zor değil arkadaşlar. Sadece ben biraz yavaş ilerliyorum. Hatta çok yavaş bile diyebiliriz. Çünkü yani şurada da şey varmış. <gasps> Hayır, hayır. Ya of. Gerçekten çok üzüldüm şu an. Gerçekten sinir krizi geçirmek durumundayım.
Evet arkadaşlar, süremiz çok hızlı azalıyor. Evet, bu durumda da biteceğinden eminiz. Evet. Neyse, zaten çok kısa bir sürede biteceği için bitti. Evet. Hızlı bir şekilde başlayalım hemen parkurumuza. Burada ne? Ha. Kaybolan şeyler var. Şey. Ya, ya, hayır. Ay arkadaşlar, ben galiba çok <laughs> yavaş gidiyorum o yüzden. Hayır ya, of. Ama çok çabuk kaybolmuyor mu? Biraz zor zor yapmışlar. Şimdi iki saat bekleyeceğiz. Heh, iki saat beklememize gerek kalmadı. Ya of. Ben bunu hiç sevmedim. Keşke şey alsalar, şu canı alsalar. Çok iyi olacak ama herkes üşenir o cana. Çünkü çok pahalı. Hem Tower of Hell'da para kazanmak zor. Ya, ben bunu yapamadığım için gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar, ben size Happy Runner videomda demiştim bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz diye. Ama hiç kimse atan olmadı. Gerçekten çok üzüldüm. O yüzden yani belki Roblox oynamadığınız için atamıyorsunuzdur ama yine de e, Roblox yükleyin demiyorum. Bazılarının ebeveynleri, yani aileleri izin vermiyor olabilir yani. Bu da normal bir durum. Evet, şimdi buradan buraya mı atlayacağım? Çok tehlikeli. Ay arkadaşlar, az kalsın düşecektim. Evet. <gasps> Arkadaşlar şu an sinir krizi geçiriyorum ya. O kadar iyi parkur gittim. Bu arada arkadaşlar, bu video sanırım hiç eğlenceli olmadı. Çünkü düşüp düşüp duruyorum. Yani gerçekten Tower of Hell, Tower of Hell'ı da ben aslında bilerek çok yükleme, yani yüklemememiştim şuraya bu zamana kadar. Yani hiç olmamasından daha iyidir diye bir kere yükledim. Ama yine de yapamıyorum. Yani video çeksem bile yapamıyorum. Gördüğünüz üzere yine düştüm.
Yani o bir, yani şeyinden de yeteneksizinden de daha yeteneksizim. Şimdi siz diyeceksiniz ki olur mu canım? E tabii ki de olur. Şu oynayış <laughs> şeklime bakar mısınız? Neyse arkadaşlar, kendimi kötüleyip durmayayım. Bir gün ben de pro olurum ya. Bir gün ben de pro olurum. <gasps> Ya! Gidiyorum ben. Gidiyorum. Nerelere gidiyorum acaba? Hangi parkurlar rastlayacak? Bir de arkadaşlar şey rastlarmış. Can alırlarmış bu parkurda da. Umarım öyle bir şey olur ama imkansız gibi gözüküyor. Evet, imkansız. İmkansız. Halimiz imkansız maalesef ki. Ben şu yoldan gitmeyi mi tercih etsem? Herkes buradan gidiyor ama aynı bence. Şöyle. Ama yine de zor, zor, zor. Zaten arkadaşlar Tower of Hell'in bence tüm parkurları zor. Yani belki vardır kolay olanları da ama hiç bana kolay rastlamadı. Ya da ben oynayamadım. Yani kolay olsa bile beceremedim. Burada buralarda çok tehlikeli. Evet. Umarım yaparım. <gasps> Hayır. Ya arkadaşlar ya. Gerçekten. Yani ben bu Tower of Hell'i sevmediğim için. İçin, için, için. Hiçbir şey sevmiyorum ben. Tower of Hell'i sevmiyorum. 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 Arkadaşlar e, eğer Tower of Hell çekmemi isterseniz e, yani bence istemezsiniz çünkü oynayış şeklime bakarsanız gördüğünüz gibi. Yani çok Tower of Hell çekmemi istemeyin çünkü ben de zaten çekmekten çok hoşlanmıyorum. E, hem sinirim bozuluyor düştüğüm için hem de e, yani yararlı bir video olmuyor. Başkaları da izlemek istemiyor güzel oynamadığım için. Tabii ki YouTuber olmak için güzel oynamak lazımdır. Ay az kalsın düşecektim. <gasps> Ya of, ben niye buraya yapamıyorum ya?
Neyse. Ee, bu şeymiş değil mi? Ee, arkadaşlar ben Noob'a geçeyim hemen. Aslında zor bir parkur diye geçmedim Noob'a. Çünkü Pro'yu, e, yani Noob'u yapamazsam Pro'yu da yapamam. O yüzden Noob'u daha çok tercih ederim. Zaten az bir süre kalmış ya. Arkadaşlar şansıma bakar mısınız? Video çekme şansım eskiden çok olurdu. Şimdi hiç şansım yok. Bence var ama Tower of Hell'den dolayı yok. Yani o videodan dolayı. Hadi bakalım, süre süre bitti. Süre bitti. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olun ve like atın. Çok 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 istiyorum. Allah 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 gitti. Evet. Bu arada arkadaşlar sanırım birazdan videoyu kapatabilirim. Haberiniz olsun. Of ya. Çok çok şöyle yapacağım. Şöyle. Ay ara sıra kasıyor. Of ya, nasıl yapsak? Ben bir türlü karar veremedim. O kısmı yani geçemiyorum. Arkadaşlar aslında bitirebilirim ama tabii ki konumuz kötü olduğu için, kötü yaptığım için evet. Doğal olarak, tabii ki de doğal olarak kötü yapıyorum. Kötü yaptığımdan dolayı da iyi yapamıyorum. Ah, ay, ay. Evet. Evet arkadaşlar, zamanı geldi artık yapamadığımdan dolayı. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve beni takip etmeyi de unutmayın. Gelecek videolardaki şey, e, gelecek videoya kadar beni bekleyin. Orada kalın. Hepiniz hoşça kalın.